Şimdi yerlerde oturan bütün kardeşlerimi ayağa kalkmaya davet ediyorum. Buyurun, başlıyoruz.
Yıldırım Beyazıt Han'ın şu güzel sözleriyle başlamak istiyorum. Bugünlerde çok anlamlı olduğu için. Kuvvet ve kudret Allahü Teala Hazretlerinindir. Kişilerin kudreti bizi hiçbir zaman korkutamaz. Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in dediği gibi, yıkılsın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim.
Düzen değişiyor, hasretle beklenen o gün yaklaşıyor. Emniyet, liyakat ve tecrübe ile millet el ele iktidara koşuyor. Birleşsin yürekler, açılacak tüm yollar. Ümitliyiz çünkü önümüzde bile başkan var. Memleket yanarken herkes seni arar. Kararlıyız milletin iktidarında saadet var. Toprağa gelecek bolluk ve bereket, rahat bir nefes alacak bu memleket. Hüküm sürsün Vicdan ve merhamet, gayretle ilelebet yürür saadet. Akan menfaat değil ilkeli duruş, elli yıldır tavizsiz kutlu yürüyüş. Gençleri, kadınları çınarlarıyla, hakkın yanında olmaktır milli görüş. Birleşsin yürekler, açılacak tüm yollar. Ümitliyiz çünkü önümüzde bilge başkanlar.
Milletimizin saadet ve selameti için, Saadet Partisi'nin en büyük zaferi için, yaşanabilir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için, yeni bir dünyanın kurulması için, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da canla başla çalışacağımıza söz veriyoruz. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Ey milli görüşçüler!